Ah, karşınızda Tell Me Why. Yani biz buna yeni... Ulan bir durun, üye olmayın. Biz buna yeni Life is Strange diyebiliriz. Hepiniz hoş geldiniz. Aleyküm selamlar, aleyküm selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. New Game'e basıyorum ama ondan önce bir settings kısmına bakalım. Cansu Dinç, teşekkür ederim iyi olduğun için.
Hey, kiddo. I need to ask you a few questions, okay?
Sana birkaç soru sormam gerekiyor, tamam mı? O bir de Twitch'ten de yazıyor.
Can you tell me what happened tonight?
Bana bu gece ne olduğunu söyler misin? Söyleyebilir misin?
I I went to show her my haircut.
Ona saç kesimimi göstermeye gittim. Kıza.
She had a gun.
Silah vardı.
She
Take your time.
Sakin diyor. Yavaş.
she freaked out.
Delirdi.
I I
It's okay.
No, it's not.
Sorun yok.
It's not okay.
Hayır, iyi değil.
My mom tried to kill me, so
Annem beni öldürmeye çalıştı.
so I stabbed her.
Ben de onu bıçakladım.
I killed my mother.
Annemi öldürdüm. <gasps> Hassiktir. Tell me why. Söyle bana neden birader diyor. Chapter one Homecoming. Bu gece biter mi? Bu, bugün bitiriyoruz abi bunu. İki buçuk saat falan sürer büyük ihtimalle. Çünkü Life is Strange'in e, oyun, yani Life is Strange falan genellikle öyle oluyor. Büyük ihtimalle iki buçuk saatte biter. YouTube'a ben bunu özet olarak yirmi dakikalık atarım. Kaçıranlar olursa yayını yirmi dakika izlersiniz ama yayını bence kaçırmayın. Yayında ayrı çünkü göremediğiniz yerler olacak. Ya tamam, oyunun hikayesi belli. Bunların ikisi buluşacak, sikişecek, bitecek abi oyun yani. Belli, ergen oyunu yani. Değil mi? Değil mi? Büyük ihtimalle. Bu çocuk erkeğe benzemiyor burada. Sen kızdan erkeğe dönmüş gibiydi. Evet, evet, evet. Bak tam ben onu derken yazdı birisi. Kudasai yazdı. Bu erkek karakter trans tipi var demiş. Evet.
So, are you gonna miss anything about this place?
Burası hakkında herhangi bir şey özleyecek misin diyor. The food, people. Bilmiyorum ki. Food yani. Şişmanım ben. Yemek düşüneceğim tabii ki de. Yeknot bir lira yollamış. Demiş ki e, reis oyun bayağı sardı, ayrıca seviyorsun demiş. Teşekkür ederim, eyvallah abi. Eyvallah. Oyun birazcık sıkıcı duruyor şu an ama bakalım neler olacak. Ya böyle boş muhabbetleri sevmiyorum ben ya. Bu çocuk harbi gay falan bu arada, haberiniz olsun. Yani Life is Strange oyunu falansa kesinlikle gay falan, lezbiyen, bir trans, her mutlaka bir şey vardır. Aynen, yüzde bir milyon aim punch vardı oyunda.
E baba iki metre öncesinde niye bunu yapmadın? Buranın farkı ne? Hava iyi burada. Ay, ay, hava çok iyi. Aa şimdi evde milyon tane şey araştıracağız. Boş boş gezeceğiz evde. Aga anasından mı bahsediyor oğlum? Çocuk anasını öldürdü lan. Bu o çocuk değil mi burada? Anasını öldüren çocuk bu değil mi?
After you.
Oğlum yedi sene hapis falan filan dedi. Büyük ihtimalle yani. yedi senedir ziyaret etmedi falan filan dedi. Tyler'ın saçı bok gibi oraya. Tam TikTokçu saçı amına koyayım. I used to be so beautiful, now look at me.
Well, it's a good thing I remembered this.
Ne lan?
If I just get this board out of the way, I could probably squeeze through.
Yardım istesen oğlum işte.
So we need something to pry it off.
Uh,
Aa, anladım. Gevşetmemiz için bir şeyle yazdım. Tornavida falan filan büyük ihtimalle.
it's screwed in pretty good.
Aa orada.
Hey, I see a screwdriver.
Tornavida.
Now all we need to do is get inside.
Eyvallah. Eyvallah on lira bağışın için.
Um,
Sağ olasın.
I'm feeling something strange.
Desteğin için. Şeyden YouTube'dan da üye olsana kanka ya. Bin üyeye ulaşmaya çalışıyoruz da. Tamam, remember. Aa hatırlıyoruz bir şeyler. Tamam, bunda da böyle bir şeyler mi var?
Don't leave this room until everything looks as clean as a whistle. Ugh.
Genç Tyler. Aga trans işte.
That was a memory of us ten years ago, right?
Kim?
I vaguely remember it happening.
Kim trans oğlum?
I think so.
Bir sen Tyler Tyler kız mıydı lan?
And, uh, that's new.
But we never really memory.
Şimdi hep ama yarram var.
Why?
I told you already, I'm sorry.
Bakayım lan, kız mı bu?
No, you're not.
Aa kızmış lan harbi.
Guess you don't want to see what I put in the trash can then.
Bir saniye, kız mı lan bu?
No, I
Oğlum kıza benzemiyor arkadaşlar. Emin misiniz Tyler'ın kız olduğuna? Hani tornavida bulduk, şimdi bir şey yapacağız. E, tahtaları gevşeteceğiz. Üf yani. Çok heyecanlı arkadaşlar. Beyler bir şey söyleyeceğim. <laughs> on dokuz artı on iki. Tamam. Bayağı güçlüymüş ha bu arada. Waste of Time Simulator mı bu oyun ismi?
You sure you want to go in there?
<laughs>
This was our very first dead.
Tyler?
Ah!
Oğlum Tyler ne kadar komiksin lan. Ulan oğlum.
Then why am I laughing?
Okay, fine. But you're still an idiot.
Amına koydum çüksüzü seni.
All right.
Ne kadar komiksin.
I'm going in for real this.
Tamam. Geç geç.
Ouch!
Ah salak gerizekalı mal.
Shut up and take my money! Idiot. Wait. What? Where are you?
Ty, I'm outside.
Dışarıdayım Ty diyor.
But I can hear you in my head.
Fakat kafamda seni duyabiliyorum. Ha siktir, güce bak.
It's back.
Oh, shit.
Seslerimiz geri geldi.
I dragon.
Aa bunların da özel gücü şey mi abi? Birbirlerinin zihnine girebiliyorlar, böyle konuşabiliyorlar. Peki abi kafasını vurduktan sonra oldu bu arada bunların hepsi. Pembe. Her zaman pembe olmak zorunda. Tabii kızdın yani bir aralar biliyorsun yani. Bir ara hanımefendiydiniz.
I know.
Bu arada saygım var arkadaşlar translara.
Why am I still afraid to say his name?
Yanlış anlaşılmasın lütfen, teşekkür ederim.
It was Marianne's creation.
Öyle espri yapıyorum sadece. Heteroları da sikeyim. Mesela heteroları sikersem beni homo yapar. Gerçi hetero kızsa tamam sorun yok. Okey tamam tamam tamam. Tamam. Baba büyük, çok büyük ihtimalle üst kata çıkacağız. Best mom.
Best mom. You think we ever really believed that, or were we just trying to make her happy?
Ha, gerçi ona inanıyor muyduk yoksa onu mutlu mu etmeye çalışıyorduk diyor.
Either way,
İkisi de dedi. Peki.
If you...
Büyük ihtimal trans olmak istediğini falan yazdı günlüğüne ve ee, anası bunu buldu ve ağzına sıçmaya falan çalıştı büyük ihtimalle. Bakalım. Anne. Anne. Mamın anne olduğunu biliyorsunuz zaten ama olsun, ben yine de bir dramatize edeyim dedim. Anne. Ana.
Where is it? What did you do with it?
Anne nereden? Onda ne yaptın? Şimdi ne?
I can't find my diary. I know you stole it. Give it back.
Sweetie, whatever I do, it's just...
Günlüğümü bulamıyorum. Çaldığını biliyorum falan filan diyor. Ne yaptıysam senin iyiliğin için yaptım diyor annem, annemiz de.
No right to do that.
Bunu yapmaya hakkın yok.
I have the right to do whatever I need to protect my little girl.
Benim küçük kızımı korumam için diyor her şeyi yapmam mübahtır
You will
Shut up and take
diyor.
be my little girl.
my money!
Bu
And no matter how hard you fight me,
sen benim her zaman küçük kızım olacaksın falan diyor.
you safe.
Aga. Aga. Anası büyük ihtimal erkek olmak istediğini şey yaptı, öğrendi günlüğünden.
Um, Mom? About me joining the hockey team?
Hockey takımına, hokey takımına katılacakmış.
Mom!
Anne.
Sorry, what? Uh, not now.
Efendim ne? Şu an olmaz.
Maybe next year.
Belki seneye.
But you promised.
Keep whining, and my next year will become never.
Ama söz vermiştin. Ayda.
Can you cut my hair?
Your hair is fine.
Saçımı keser misin?
But I want to cut it short. Really short.
Kısa kesmek istiyorum diyor.
What?
Gerçekten kısa diyor.
Look, I'm tired, and I'm busy. Let's talk about this later.
Bunu sonra konuşalım işte. Şu an şeyim diyor.
Always say that.
Yorgunum ve şeyim diyor. Meşgulüm falan diyor. Aga ben o annesi olsam ben de kızardım.
Hey, it's a roast.
Çünkü ama düşünsene böyle geliyor.
I hate you. I'd be so pissed.
Ee, neyin adı?
She's always on edge about those feelings.
Ee, şey yapıyor böyle. Ee, anne saçlarımı keseceğim. Ya salak mısın çocuk?
Yeah, I completely forget everything I was
Salak mısın? Geri zekalı çocuk ya. Yoruluyorsunuz çocuğun diyor gel anne saçımı kes. Ya sokayım senin saçına derim yani. Vururum döverim çocuğu. Şaka, öyle bir şey yapmam tabii ki de arkadaşlar. Ben mükemmel bir baba olacağım. Şimdi manita bunu görmezse çocuk mucuk yapmaz bana. Aman. Şey mükemmel bir çocuk olacağım. Derim ki tabii ki de oğlum yani kesebilirsin, kısa yapabilirsin yani saçlarını. Merak etme falan yaparım yani. Anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar galiba buldum. Nasıl buldum bilmiyorum ama galiba buldum. Bir saniye hemen buraları keseriz. Ee, şu ayı büyük ihtimalle, çünkü ayı bana çok ikincisi ortada duracak gibi geldi. Bilmiyorum. Yani bana öyle geldi. Ee, bir de pelikan diyorum ben. Hani bilmiyorum, emin değilim ama yani pelikan gibime geliyor. Ee, pelikana çok üçüncü sırada duracak gibi geldi. Evet. O oğlum yaptım lan. Oğlum şş. Chat yaptım. Teşekkür ederim burada söylediğiniz için. YouTube chatinden söylemişler geyik ayı pelikan diye. Okey. Ben sonradan gördüm arkadaşlarımı. Kendim çözdüm şu an yani. Anlayacağınız. Kesinlikle internet yok abi, internetten bakar mıyım? Aa siktir. Dur bakalım.
And boom, we're in.
Güzelmiş. Işıklı mışıklı. Oh, günüm burada mı?
Disappointing.
Evet, günüm burada.
It's here. I knew it. I fucking knew it.
Biliyordum.
Do you think she read it?
Of course, she was nosy as hell.
Her şeye burnunu sokuyordu diyor işte, kesinlikle okumuştur falan dedi.
Tyler.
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 What?
Tyler bir kere de tek seferde bir bak ya.
Bak diyor. Raising your transgender. Ha siktir.
What? Where did you find that?
Onu nereden buldun?
It was on her desk with her papers.
Onun masasının üstündeydi.
Seriously? Are you fucking kidding me?
Cidden mi, bana taşak mı geçiyorsun?
Look, we gotta be really careful not to overthink this.
But it doesn't make any sense.
Hiçbir anlamı yok.
She, she was mad, right?
Sinirliydi değil mi?
She was mad I, I, I cut my hair.
Kızgındı.
She attacked me because I cut my hair.
Saçımı kestim diye bana saldırmıştı diyor.
She was mad and she attacked you. We both saw it.
Then what is this shit?
Sinirliydi ve sana saldırdı. İkimiz de gördük. Peki bu ne diyor?
I don't know. I don't know.
Bilmiyorum.
Tyler, come here.
Aga anan sonuçta yani. Hani şey yapar. Sever yani seni. Baksana kadın alttan alttan e, trans e, çocuk nasıl şey olur diye yetiştirilir diye kitaplara şey yapıyormuş.
Answer this to I know. Well, I finally accepted a few things.
Aga çok kötü. on yıldır mezarda ve hala bizim e, sinirlendirmenin yolunu buluyor dedi. Belki de siz çok salakça sinirlenmişsinizdir arkadaşlar. Belki kadın haklıdır yani. Gerçekten çok kötü. İçim parçalandı lan o kitabı görünce. Kadını öldürdüler amına koyayım. Ana bu vurur da döver de sever de. Allah Allah. Hiç mi ananızdan dayak yemediniz lan? Silah, hiç mi silahla dip, dipçikle ensenizin köküne vurmadılar, şakağınıza vurmadılar ha? Ananız. Benim babam pompalı tüfekle vuruyordu lan bana. Şey dipçiyle. Bak ben babamı öldürdüm mü?
Are you really, really sure?
Şaka, öyle bir şey yok bu arada. Polis aramayın.
I am. Do it.
Eminim. Yap diyor. Aa, saçlarını kesiyor.
Okay. Uh, here we go.
Bak bu olay da saçma mesela. Küçükken abi böyle cinselliğini keşfetme tarzı bir şey yani. Bu bak bu Netflix'ten Netflix'i eleştirmiştim ben muhabbetten dolayı. Yani aga çocuk amına koyayım.
Whoa.
Erkek olduğunu nasıl hissetsin çocuk? Salak mısınız siz ya?
This is hot.
Gerizekalılar.
Yeah.
Netflix'ten bir fark yok şu an bunun.
It, it looks amazing. <laughs> Really? Yeah.
Mükemmel gözüküyor. E, cidden mi?
<laughs> I can't wait to show Mom.
Anneme göstermeye şey yapmıyorum diyor.
She's been so sad lately.
Anneme göstermeye sabırsızlanıyorum diyor.
More than sad. She's been scary. Yeah, but not tonight, though.
Korkutucu.
It was almost like a party.
Ama bugün değil. Bugün sanki parti gibiydi.
Thank you, Allison.
Teşekkür ederim Yarasın. Şimdi anasını öldürdüğünü şey yapacak değil mi?
You don't have to thank me.
Bana teşekkür etmene gerek yok.
You're my sister.
Sen benim kız kardeşimsin.
I feel more like, like your brother.
Ya siktir git ya. Amına siktir git ya.
Brother, sister, we look out for each other.
Abi aşırı irite edici şu olay ya. Aşırı irite edici abi. Kız kardeşinin elinde abin gibi hissediyorum diyor.
<laughs> Mom!
Amına kodumun salakları ya. sekiz yaşında yedi yaşında çocuksun sen, nasıl kendini erkek gibi hissedebiliyorsun? Kendinden ismini yeni öğrenmen gerekiyor yedi yaşında amına koyayım ya. Salak amına koyayım gerçekten. Ya şu insanlar gerçekten salak yani. Nasıl bu böyle bir konu işleyebiliyorsunuz filmlere, dizilere, oyunlara gerçekten anlamıyorum ya.
Ya bak trans olsun, götünü siktirsin, bir şey yapsın, bu umurumda değil. Hani şu saçma abi, aşırı saçma. Sırf translara yararlanın, L P G'lere yararlanın diye işte böyle böyle oyunlar yapıyorlar. Ben ne yaptım, gittim torrent dedim. Yarrak veririm size para orospu çocuklara. Çok sinirlendim. Anasını mı sikiyorlar, ne yapıyorlar oğlum, o ne? Kanka hissettiğin cinsiyet yedi yaşında neyin cinsiyetini hissediyorsun, ben onu anlamadım.
Mom?
Aha. Pompalı tüfek.
Oh no.
Oh hayır.
No, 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 no.
Hayır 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 hayır, hayır diyor. Burayı çevirmem gerekiyor.
This is wrong.
Bu yanlış.
This is all wrong.
Bunların hepsi yanlış.
Wait! Stop!
Aga bunlar kesin suçlu ya. Net bir şey değil mi? Suçlu bak. Bu kadın var ya gider vurur yani bu çocuğu. Anlatabiliyor muyum hani imkanı olsa. Kadın çok büyük ihtimal saldırmadı. Çocuğunu durdurmaya çalışıyor elinde silahla. Bunlar yalan atıyor. Bak ben size söyleyeyim. Bu ikisi yalan atıyor. Öyle bir şey yok abi. Alyson. Alyson. Aa anne silah mı doğrultuyor lan gerçekten? Ay salak kendi kendine düştü. Annesi bir saniye gerçekten silah mı doğrultuyor çocuğa? Yok be, doğrultmuyordur. Uyan. Bu ne oğlum? O ne oğlum, yaratık maratık falan var. Abi ço- çocuğa silah doğrultmuyor ki annesi. Bakayım doğrultuyor mu?
Please, Mom. I'm sorry I cut my hair.
Lütfen anne, saçımı kestim için özür dilerim.
I won't do it again.
Bir daha yapmam diyor.
I'm going to kill you!
Seni öldüreceğim.
No. Please.
Hayır lütfen lütfen. Dur bakayım lan, gerçekten çocuğa mı doğrultuyor? Evet çocuğa doğrultuyor.
Mom, please.
Anne lütfen. Bunu yapma. Şey öldürdü değil mi? Yaratık öldürdü. Aa yok.
Allison.
Alyson öldürdü. Aa harbi lan. Anne silah doğrultmuş.
What?
Allison?
Killed her. I killed her.
Onu öldürdüm. Onu öldürdüm. Alyson.
We need to call for help.
Yardım çağırmamız gerekiyor.
I killed her.
Onu öldürdüm.
No, you didn't.
Hayır öldürmedin.
I killed her.
Onu ben öldürdüm.
And when they come, That's what we're gonna tell them.
Onlar geldiğinde de bunu söyleyeceğiz.
Yes. We look out for each other.
Birbirimize bakacağız böylece.
That's what goblins do.
Goblinler bunu yapar. Aga be!
And brothers and sisters.
Ve kardeşler bunu yapar. Her şey yoluna girecek.
We're gonna
Aga, Alyson öldürmüş şeyi. Alyson öldürmüş lan. Ama Alyson'ın hayal ettiği o olabilir. Bilmiyorum ne, ne doğru ne yanlış bilmiyorum ama eğer böyleyse yani. Vay be. Güzel de. Evet arkadaşlar. Tell Me Why'ın episode biri. Böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun YouTube'a tabii ki de tekrarını atacağım. Güzel bitti. Bak bitişi güzeldi. Gerçekten güzeldi. Beğendim. Ama oyun gerçekten sıkıcıydı. Ama devam edeceğim ben buna. Çünkü mutlaka merak edeceksiniz episode ikisini üçünü de. Ee, bence hoştu. Ortaları birazcık sıkıcıydı. Başlangıcı biraz sıkıcıydı ama bence güzel bir oyundu. Bilmiyorum. Biraz ergence. Ama ben buna devam ederim ya. <clears throat> Ee, ben devam ederim bunu. Sonu güzeldi bu arada.